Durmuş Efendi! Tez yetiştiresiniz bunu anasına. Künyesi Ebu'l-Velid Muhammed İbn Ahmed İbn Muhammed olan İbn Rüşd. Endülüs'te doğdu, Marrakeş'te öldü. Diyarı küffarda bilinen namıyla Averroes. Namı diğer Sahibül Mantık. Cümle küffar bilgini filosof Aristo'yu onun eserlerinin Latin lisanına tercümesiyle tanımıştır. İyi de bütün bunların yumurtalarla alakası da ne ola ki? Koca İbn Rüşd, sahibül mantık. Eğer ki yumurta içten bir kuvvet ile kırılırsa hayat başlar. Eğer ki yumurta dıştan bir kuvvet ile kırılırsa hayat biter. Malum, hayat bitince başlayabilen tek şey nedir? Ölüm. O halde ne ola hayatın her bir alanında tekamül ancak ve ancak şartların kemale ermesiyle meydana gelebilir. Oysa ki biz çoğu vakit ne yaparız? Ham meyveyi dalından koparırız. Meyveye de kendimize de yazık ederiz.
İşte yumurta dıştan kırılanda netice meydanda. Oysa ki tekâmül iyi şeylerin terkibiyledir. Doğrular doğru zamanda, doğru mekanda ve doğru miktarda bir araya geldiğinde tekâmül oluşur.
Benim maksudum alemde değildir lakin illahı. Bu benim derdime derman değildir lakin illahı. Onun nakşı hayalinden cihan bir zerre olmuştur. Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahı. Nazar etsen o zerreden görünmez lakin illahı. Bu sırrın sırrına kimse erişmez lakin illahı.